Sadece bizim değil, dünya tarihinde de geçen bir deyim var. Osmanlı tokadı. Halk arasında birkaç efsane yer alırken biz de hangisi gerçek diye araştırdık ve gerçekleri öğrendik. Bakalım Osmanlı tokadı neymiş? Osmanlı tarihi boyunca birçok olay yaşanmış, birçoğu tarihe geçmiştir. Bu olaylardan birisi de hayatımıza deyim olarak girmiş olan Osmanlı tokadı. Öncelikle Osmanlı tokadının ne olduğunu anlatalım. Osmanlı tokadı iki elin her iki yanıyla yapılabilen, düşmanı sersemletmek amacıyla uygulanan bir vuruştur. Elin veya kolun omuzdan hızlı ve açısız bir şekilde hedeflenen noktaya sert bir şekilde temas etmesiyle gerçekleşir. Yanaklara ve ense kısmına doğru yapılır. Vuruşun şiddetine ve yerine göre öldürücü olabilir. Önce nasıl ortaya çıktığı ile ilgili efsaneye bakalım. Osmanlı'da Yeniçerilerin savaş sırasında silahsız kaldıkları anda savaşa elleriyle devam etmesi için geliştirdikleri bir yakın dövüş biçimine verilen isim. Tokadı atabilmek için askerler ıslak mermerleri tokatlayarak ellerindeki deriyi kalınlaştırıyorlardı. Kalın el derileriyle daha sert tokat atabiliyorlardı. Böyle bir efsane internette dolaşıyor. Ne kadar yalan, ne kadar gerçek bilmiyoruz. Bizim işimiz gerçek bilgiyle. Tarih kitaplarına geçen Osmanlı tokadı deyimine gelelim. Bakalım ilk defa nerede kullanılmış? 4. Murat zamanında ayaklanan askerler için düzenlenen ayak divanı sırasında askerler kendilerine Sadrazam Hafız Ahmet Paşa'nın verilmesini isterler. Yaşanan olaylar sonrasında 4. Murat hiç istemese de Hafız Ahmet Paşa'yı ayaklanmaya kurban verir. Hafız Ahmet Paşa kendisine saldıran askerleri tokatlarıyla yere sermekteydi. Tabi bu durum çok uzun sürmedi. Toplu bir şekilde paşaya hücum edip onu öldürdüler. Tarihçi Naima da kitabında bu durumu Osmanlı tokadı olarak yazdı. Haliyle literatüre de Naima'nın sayesinde girmiş oldu. Günümüze kadar da Osmanlı tokadı ulaşmış oldu. Nedir'in bu bölümünde Osmanlı tokadını araştırdık sizler için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çanları açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.